Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, e, bugünkü tavsiye edeceğim kitap Kendini Kandırmanın kırk Yolu. Yine Emre Dorman'ın kitaplarından birisi. E, Bunların içindeki bu kırk maddeden birçoğunu sizler de kullanıyorsunuz. Yani çevremizdeki insanlar kullanıyorlar diyelim. Nedir bu kendini kandırmanın kırk yolu? İşte mesela örnek olarak çalışmak da ibadettir. Ne oldu? Şimdi ibadet yapmak için, yapmamak için bahane arıyorsun. Oldu. Al sana bir madde. Çalışmak da ibadettir. Çok güzel maddeler var. Mesela bir iki tanesini şuradan şöyle seçeyim okuyayım. Evet. Bu kadar hassas olan ince düşünme. Fazla düşünme kafayı yersin var ya o. Bu kadar ince ve hassas düşünme kafayı yersin. Kendinizi kandırmanın bir sürü yolu var arkadaşlar. İşte bu kadar adam yanlış mı biliyor? Gibi. Bu kırk maddeden kaç tanesini hayatınızda uyguluyorsunuz bir bakın bakalım. Belki hayatınızdan bu bahaneleri kendinizi kandırmanın birkaç yolunu belki iptal edersiniz, gerçekçi olursunuz. Evet, şimdi videomuza geçelim dostlar. E, videomuz e, böyle internette gezerken hakikaten çok kaliteli, güzel, orijinal palavralar bulunca paylaşmak istiyorum. Güzel palavralar. Böyle o kadar güzel orijinal yalanlar söylüyorlar ki. Bir kere bu yalanı söyleyen çocuk değil. Hani bu yeni yetme nurcular var ya, onlardan değil. Bu adam bakın psikolog muymuş neymiş bu vatandaş? Ee, Alpaslan Kaya e, Ofisal. Alpaslan Kaya diye bir vatandaş. E, Alevilikle bir parça ilgili bir video olduğu için de ayrıyeten e, dedim buna video yapalım dedim. Çünkü biliyorsunuz hani e, benim kalbim temiz. Kendini kandırmanın e, kırk maddesinden de birisidir. Benim kalbim temiz. Şimdi e, videonun konusu da dış görünüşüne bakma, içinde aslında ne cevherler yatıyordur babında nasihat vermek için sağlam bir palavra. Şimdi burada mecaz diyemiyorum. Neden mecaz diyemiyorum? Çünkü yaşanmış bir olayı anlatıyor. Bir baba ve iki oğlu ile ilgili. Babanın adı sanı belli zaten, meşhur. Oğullarının da adı belli. Şimdi şahısların özel isimleri var. Yaşanmış bir olay olarak anlatıyor. Ama hangi dine mensup onu çözemedim. Acaba bu hangi dine mensup? Neden hangi dine mensup çözemedim? Çünkü benim dinimde intihar yok, intihara teşvik yok.
Şimdi bir babanın oğlunu intihara teşvik etmesi, yönlendirmesi nasıl bir hikaye kıvamına getirilir? Hazır mısınız dostlar? Şimdi bakın ne kadar güzel anlatıyor adam. Yani hakikaten adamlardaki bu edebi sanat da takdire şayan yani. Herkes bunu beceremez yani. Bir insan palavrayı bu kadar güzel süsleyip veremez. Buyurun hep beraber dinleyelim. E tabi bu benim şahsi düşüncem arkadaşlar. Belki de gerçektir. Yani ben palavra diyorum. Bu benim düşüncem. Yaşanmış da olabilir. Tabi daha vahim olur da dinleyelim beraber.
İbrahim Hakkı Hazretleri iki tane oğlu var. Biri Şakir, biri Zakir. Bir gün Zakir'le birlikte kırklardan birisi vefat etmiş. İşte kırklara karışması için Zakir'i götürür. Giderken yolda da meyhanenin önünden geçerler. Bakarlar ki içeride Şakir alkolden sızmıştır. Mekan sahibini çağırır. Bunun borcuna kadar işte örnek veriyorum on lira öder. Belirli bir zaman sonra Şakir kendine gelir, hesabı ödeyecektir. Baban ödedi deyince öyle bir pişman olur, öyle bir utanır, öyle bir tövbe eder ki ne tarafa gittiler? Kardeşin Zakir'le işte şu tarafa doğru gittiler. Peşine takılır. O esnada da İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu Zakir'e der ki, işte oğlum aşağıda kırklar var, kırklardan biri vefat etti, otuz dokuz kişi kaldı, atla ve kırklara karış der. Teslim olamaz, korkar, atlayamaz. O esnada arkadan koşarak gelen Şakir, baba ben pişmanım, ben tövbe ettim der ve uçurumdan atlar ve kırklara karışır. İşte İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu Zakir'e döner, o efsane cümleyi söyler. Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik ne viraneler var. İşte biri alkol kullanan, biri babasıyla beraber ibadet eden. Hiçbir zaman ön yargılı olmayalım. Cenab-ı Allah kulun kalıbına değil kalbine bakar.
Evet arkadaşlar, şimdi baştan sona bir kere dinledik. Şimdi sıra geldi beyin jimnastiğine ve düşünme metoduna. E, beni takip edenler şunu dinledikten sonra zaten dört beş tane yeri yakalamışlardır. E, bizim Trakya'daki Kırklar Eli buradan geliyor. Yani ismini, şehrin ismini verdiğimiz Kırklar, işte üçler, yediler, kırklar dediğimiz Bektaşilerin, Alevilerin ya da diğer Kırklar savunucularının e, dini literatüründe ya da edebiyatında ya da hayatında olan bir şey. Bunu herkes biliyor. Nedir kırklar? İşte gördüğünüz gibi bir Kırklar Meclisi var. Oradan birisi ölüyor. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de onun cenazesine giderken ya da cenaze uçurumun kenarında, bilemiyoruz. Şimdi tekrar baştan dinleyeceğiz. Şimdi dostlar, lütfen Asıl problemi anlamaya çalışın. Buradaki bu gördüğünüz şahıs ana fikir olarak neyi söylüyor biliyor musun? Birisi ibadet eden, e, dindar, görünen, yaşayan birisi olabilir. Birisi de sarhoşun teki olabilir. Ama Allah sarhoşu daha çok seviyor olabilir. Ya da sarhoş Allah'a daha çok gönül vermiş olabilir. Neticesi çıkartmaya çalışıyor. İşte arkadaşlar bunun özüne tasavvuf ekolü denir. Tasavvuf budur. E, kötü yoldaki bir kadın köpeğe ayakkabısıyla su vermiş, cennete gitmiş. Evliyanın birisi namaz kılmaktan mermeri yamultmuş, mermere secde ettiği yer çukurlaşmış. Oraya böyle kafasıyla vura vura. Ama şey, ilim yaparken, o alim ders yaparken mürekkebine konan sineği öldürmüş, cehenneme gitmiş. Şimdi bu adamlardaki ana fikir bu. Çünkü kendileri Tekirdağ rakısıyla günlerini geçirdikleri için e, bu tür hikayelere muhtaç olabilirler. Yani umut fakirin ekmeği. Yani ne olacak? Allah sonsuz rahmet ve sonsuz bağışlayıcıdır. Evet, kırk maddeden biri hatırladım. İçinde var. E, içinde var. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Oh, vur patlasın, çal oynasın, mastikaları, Johnny Walker'ları götür. Ondan sonra Allah'ın rahmeti sonsuzdur. E, anan güzel mi derler buna da Anadolu'da. Öyle kusura bakmayın. O sizin dediğiniz tasavvuf dininde olur. Tasavvuf diniyle İslam'ı birbirine harmanlayınca gördüğünüz neticeler çıkıyor. İşte bu şahsiyetlerin fikirleri ve anlayışları buradan çıkıyor. Ve adamı durduramıyorsun. Yani adam mesela bir iddiada Allah dilerse niye olmasın? Durduramıyorsun. Belki Allah onu daha çok seviyor. Durduramıyorsun adamı. Neden? Çünkü kaçacak bir yer arıyor. Sabun gibi. Nereden tutmaya çalışırsan çalış, gidiyor. Gidiyor. Hani borcum borç, ne veririm ne inkar ederim. Şimdi adam dinin gereği olarak yapması gerekenleri duyuyor. Dinim İslam ise şunu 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 yapmam lazım diyor. Ama yapmıyor. E inkar da etmiyor. Bakın kişiliğe bakın, karaktere bakın. Karakter şu. Yapması gerekenleri biliyor ama yapmıyor. Ve göğsünü gere gere, göğsünü gere gere ben borcumu inkar etmiyorum diyor. Ben samimiyim diyor. E öde, yok ödemiyor. İşte arkadaşlar Erzurumlu İbrahim Hakkı denilen şahsın Marifetname diye bir kitabı var. Bu kitabı şahısların önüne koyduğunuz zaman, savunanların önüne koyduğunuz zaman Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri bir din adamı değildir diyorlar.
Bakın, sıkıştıkları zaman köşeye sıkıştırıp önüne marifetnameyi koyuyorsun. Marifetname Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri gösteriyorsun. Tamam mı? Ya o diyor din adamı değil ki diyor. Sabun gibisiniz kardeşim, tutmak mümkün değil. Islak sabun gibisiniz. Sizi tutmak mümkün değil. Kayıp gidiyorsunuz. Marifetname'den bir iki şey söyleyeyim dostlar. Marifetname denilen kitap seksomanyak, sapık içerikler barındıran, on sekiz yaş altının kesinlikle okumaması gereken müstehcen, rezil bir eserdir. İçinde kadınların vücuduyla ilgili sayfa sayfa mesele vardır. Erkeğin anatomisiyle ilgili bir sürü şey vardır. İşte erkeğin aleti küçükse bu onun zeki ve çevik olduğunu, eğer büyükse ahmak olduğunu gösterir. Benim aleti dediğim yere siz eski Türkçe istediğiniz kelimeyi koyun. Bu statlarda falan söylenen kelimeler var ya, o küfürlerin içinden alın o kelimeyi, alet yazan yere koyun. Ben söylemiyorum. Erzurumlu İbrahim Hakkı söylüyor. Kadının bilmem neresi büyükse burnu da o kadar büyüktür. İşte kalçalısı iyidir. İşte kırklara oğlunu davet eden Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın kitabı bu. En rezil bölümlerinden birisi de diyor ki kadın ve erkeğin cinsel ilişki saati çocuğun, doğacak çocuğun durumunu belli eder. Meyve ağacı altında yaparsan işte altına işer. Ayakta yaparsan şöyle olur. Çarşamba öğleden önce böyle olur. Baldızı e, baldızı niyetiyle ya da işte baldızını düşünerek yaparsan böyle olur. Sayfa sayfa dostlar, bir kelimeden bahsetmiyorum. Şimdi gelmiş paşam burada Erzurumlu İbrahim Hakkı'dan sizlere ders veriyor. Hadi hep beraber dersi dinleyelim. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın dersi.
İbrahim Hakkı Hazretleri iki tane oğlu var.
Hı.
Biri Şakir, biri Zakir. Bir gün Zakir'le birlikte kırklardan birisi vefat etmiş. İşte kırklara karışması için Zakir'i götürür. Giderken yolda da meyhanenin önünden geçerler. Bakarlar ki içeride Şakir alkolden sızmıştır.
Şimdi baba oğul cenazeye giderken meyhanenin önünden geçiyorlar. Birdenbire içine ayan oluyor demek ki. Ya şu meyhaneye bir bakalım diyor. İçeride sızmış birisi var mı? Geceleyin değil, gündüz gözüyle. Gündüz gözüyle içeride sızmış birisi var mı diye içeri giriyorlar. Ne hikmetse. Aa, oğlu içeride sızmış. Uyandırmıyorlar, rahatsız etmiyorlar. Çok saygılı bir baba. Koskoca Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu içmiş, sızmış.
Onu uyandırmıyor. Masanın borcunu ödüyor. Bakın.
Mekan sahibini çağırır. Bunun borcuna kadar işte örnek veriyorum on lira öder. Belirli bir zaman sonra Şakir kendine gelir. Hesap
Bak. Şimdi bunların dinine göre içki içene kısas var. seksen değnek vurulması lazım. Daha birkaç gün önce videosunu yaptım. İçkiye önce kırk değnek, Ebu Bekir ve Resul döneminde kırk değnek vuruyorlarmış. Haşa, komple iftira. Hazreti Ömer döneminde içki kullananlar artınca içki içene seksen değnek vurulmuş. Bizimkisi seksen değneği vurmayı boş ver. Üstüne hesabı ödeyip bahşiş veriyor. Ne kadar güzel değil mi? İşte e, takvada Ömer'i sollamak diyebiliriz değil mi buna? Adam Hazreti Ömer'i sollamış. Hoşgörüye bak. Hazreti Ömer bir kere içki içen oğlunu, bak bir kere içki içen oğlunu döve döve öldürüyor. Ölümüne sebep oluyor. Ayrıyeten Mısır valisi seksen değnek vuruyor. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin ikinci oğlu alkolik, bağımlı ve babasıyla kardeşi gidiyor, hesabı ödüyorlar, uyandırmıyorlar bile. Nasıl oluyor dostlar? Çok basit. Günün konusuna göre kutsalları değişir. Günün konusu eğer Ömer'in adaleti ise içki içen dövülür. Günün konusu içen takvalıysa bu sefer sarhoş evliya olur. Çünkü konu öyle. Konuya göre içkinin pozisyonu değişiyor. Anladınız değil mi? Devam ediyoruz.
ödeyecektir. Baban ödedi deyince öyle bir pişman olur, öyle bir utanır,
Baban ödedi deyince çocuk pişman olmuş. Ya sarhoş adam zaten içki için babasından para alır.
öyle bir tövbe eder ki ne tarafa gittiler?
Bak hesabı başkası ödedi diye tövbe ediyor çocuk. Çocuktaki mantığa bakın. Adam bağımlı, sarhoş, hesabı babası ödedi diye mahcup oluyor. Öyle bir mahcup oluyor ki tövbe ediyor. Tövbe etmesinin sebebi Allah korkusu değil, baba mahcubiyeti. Tövbe etmesinin sebebi ayet değil. İçkinin haram edilmesi ayeti değil. Tövbe edilme, tövbesinin sebebi babasına karşı mahcup olması. Öyle bir mahcubiyet ki ayetten şiddetli tesir ediyor. Allah'ın emrinden fazla tesir ediyor. Müslüman, babası alim, içkinin ne olduğunu biliyor ve sürekli içiyor. Sonra babası hesap ödeyince öyle bir mahcup olmuş ki, öyle bir mahcup olmuş, ayetle düzelmeyen adam babasını mahcup ettiği için düzeliyor.
Kardeşi Zakir'le işte şu tarafa doğru gittiler. Peşine takılır. O esnada da İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu Zakir'e der ki işte oğlum aşağıda kırklar var. Kırklardan biri vefat etti. otuz dokuz kişi kaldı. Atla ve kırklara karış der.
Şimdi Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri takvalı oğluna diyor ki atla diyor uçurumdan, öl diyor onlara karış diyor. Bunun dini nedir? Yorumlara yazın lütfen ya. Bu sözü söyleyen kişinin dini nedir? İntihara teşvik. Atla diyor. Kırklara karış diyor. Atla aşağıya diyor. Ama çocuk atlamıyor. Babaya itaat etmiyor. Emre itaat etmiyor. Hocasına itaat etmiyor. Allah dostu ve alime itaat etmiyor. Atlamıyor. Neden? Çünkü çocukta takva yok. Sıkı durun. Takvalısı arkadan koşarak geliyor.
Teslim olamaz, korkar, atlayamaz. O esnada arkadan koşarak gelen Şakir, baba ben pişmanım, ben tövbe ettim der ve uçurumdan atlar ve kırklara karışır.
Gördünüz mü arkadaşlar? Meyhaneden koşarak geliyor. Da meyhaneden geliyor. Ulan bir uyan, bir ayık, bir yüzünü yıka. Yok. Yani direkt koşarak baba diyor ben atlarım diyor. Uçurumdan aşağıya atlıyor. Nasıl, güzel mi? Beğendiniz mi dostlar? Halen daha bunları savunan insanlar çıkacak biliyor musunuz bu videoların altına? Ya ne deniyorlar var ya, ne adamlar var ya. Videoyu yapıyorum, adamı dinletiyorum. Kelime, kelime, kelime adamın gözüne sokuyorum adamın söylediği lafı. Adam yine yorumlarda kıvırıyor ya. Yine de kurtaracak bir şey bulmaya çalışıyor. Çok ilginç. Hakikaten şaşırmamak elde değil. Şaşırmamak elde değil. Birkaç gün önce bir video yaptım. Adam diyor ki benim kabrim Beytullah'tır diyor. Video bu. Benim kabrim Beytullah'tır diyor. Adam altına yorumu yazmış. E, kabir dediği kalptir. Kalp Allah'ın Kabe'sidir. Kalp zaten Beytullah'tır. İyi de kardeşim video orada bitmiyor ki. Ol dersem olur diyor. O ne olacak? Ölüyü diriltiyor. O ne olacak? Ayrıyeten eğer kalp, herhangi bir insanın kalbi Kabe ise e, Firavun'un kalbi de mi Kabe? Ne yapalım o zaman? Piramitler oldu Beytullah. İnsan, insanın kalbi kabri ise öyle yazıyor yorum yazan. Diyor ki insanın kabri kalbidir diyor. O manadadır diyor. E kalp, insanın kalbi. Bakın Allah dostu evliya falan değil. İnsanın kalbi Allah'ın evi ise öyle diyor. İnsanın kalbi Allah'ın evidir. E Firavun da bir insan. Onun kalbi yani kabri de Beytullah. Sizin mantığınıza göre. Ne oldu? Bir numara büyük mü geldi? O zaman yazdığınız yoruma dikkat edin. Saçmalamayın.
İşte İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu Zakir'e döner, o efsane cümleyi söyler.
Şimdi oğlu uçurumdan atlamış, dönüyor küçük oğluna efsane bir söz söylüyor. Ulan ağla ağla oğlun öldü oğlun. Daha yeni tövbe etmişti. Mürüvvetini görecekti. Oğlun uçurumdan attı. Efsane sözü söyleyecek yer mi? İnsan bir oy der, bir evladım canım der. Annene ne diyeceğim der. Çok ilginç bir şey. Allah aşkına bir düşünün ya. Şimdi Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri oğlu koşarak geliyor, uçurumdan atlıyor. Ondan sonra dönüyor ve küçük oğluna o efsane sözü söylüyor. Hani bu sahillerdeki sarı yağmurluk giyen felsefeci denizciler var ya, gemici amcalar. Onunla ilgili espriler var. Şimdi filozofça bir kelime söylüyor. Oğlu uçurumdan atlıyor. Daha çocuk havada, daha düşmemiş. O dönüyor efsanevi sözünü söylüyor. Vay be. Hadi neymiş bakayım?
Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik ne viraneler var. İşte biri alkol kullanan, biri babasıyla beraber ibadet eden. Hiçbir zaman ön yargılı olmayalım.
Bakın, babasıyla beraber ibadet eden var. Zil zurna sarhoş olan var. Sen bunu görüyorsun. Ön yargılı olmayacaksın. Şimdi cenazesinde soruyorlar. Rahmetli nasıl bilirdiniz? Hocam ön yargılı olmayalım. Yani dikkat, ön yargılı olmayalım. Nasıl bilirdiniz? E, sabah akşam meyhanedeydi. Yok hayır. Ne olur ne olmaz. Ön yargılı olmayalım. Sabahtan akşama kadar babasıyla namaz kılardı. Yok. Ön yargılı olmayalım. Doğru söylüyor.
Cenab-ı Allah kulun kalıbına değil kalbine bakar.
Peki Cenab-ı Allah kulun kalıbına değil de kalbine bakar. E kalbinde içki var kardeş. Adamın kalbi o. Yani kalbi mescitte, kendisi meyhanede olur mu? Tamam, kalıbına bakmaz eyvallah. Kalbine bakar. Gündüz gözü meyhanede sızacak kadar içen adamın kalbi nedir? Subhanallah ya. Yani adam işte laf olsun diye böyle özlü sözler, böyle yani böyle hoş sözler söylemeye çalışıyor. Kalbi <laughs> ya aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Adamın sen adamı yaşarken nasıl gördüysen onu söylersin.
Tabi ahirette sürprizler de var. Evet arkadaşlar. Böyle seçme güzel palavralar bulursanız lütfen bana yollayın. Ben onlara video yapayım. Ee, adamlar bu videolardan gaza gelip de çocuklarını intihara sürüklemesinler. Adam diyor ki oğluna atla oğlum diyor, kırklara karış diyor, uçurumdan aşağıya. Nasıl bir dininiz var sizin, ben anlamadım ki. Bu nasıl bir kıble? Bu nasıl bir kitap? Ya hikaye ise isim kullanma. Adamın biri oğlunu almıştı. Şimdi adamın adını veriyorsun, oğlunun adını veriyorsun. E vali ya da kadı efendi bu adama demeyecek mi sen oğlunu niye uçurumdan atması için telkinde bulundun? Demeyecek mi? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.